Merhabalar, Ayşenin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir yelek modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Sadece yelekte değil birçok yerde kullanabilirsiniz. Çok güzel battaniye de olur arkadaşlar, onu söyleyeyim. Biz bugün yelek ipiyle çalıştığımız için o şekilde söyledim. Şöyle ben kamera arkasında bu iplerle çalışacağım. Kamera önünde daha aynen böyle angora tarzı iplerle, daha koyu bir iple çalışacağım ki daha iyi anlaşılır olsun. Şöyle 2,5 milimde tığım var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Yelek yapacaksak yeleğin boyunda zincirlerimizi çekip 4-5 tane de fazla çekelim arkadaşlar. Yani 5-10 santim fazla çekelim. Trabzanları yapıp veya lastik yaptıktan sonra kalan zincirinizi zaten kesersiniz. Zincirli modellerde her zaman başlamak daha kolay. Modelimiz altının katlarından oluşuyor arkadaşlar. Ben şöyle küçük bir anlatım yapacağım. 3 tane model üzerinden bu kadar zincir benim için yeterli. Hemen şöyle tığın başına ipimi doladım. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincire batıyorum. Buraya trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Her bir zincire bir defa batarak ikili trabzan yapacağız. 6 tane bir model için trabzan yapıyoruz. Ben trabzanlarımı yapıp tamamlayayım. Siz de yapın. Daha sonra ikinci sıraya geçelim. 6 ve 6'nın katlarından trabzanlarımı yapıp tamamladım. Trabzanları yaptıktan sonra evdeki bir tane yeleğinizi ölçerseniz çok sağlıklı bir ölçü olmuş olur. Çünkü herkesin ipiyle el örgüsü aynı olmayabilir. Ondan sonra fazla gelen zincirinizi fazla çekin. Ondan sonra kolaylıkla kesebilirsiniz. 1, 2, 3. 3 tane bırakıyorum. Dördüncüden kesiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi burayı da bu şekilde sıfırlayabilirsiniz. Şimdi hemen modelimize devam edelim.
5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çektim. Hemen buradan trabzanlardan sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü trabzana batarak zincirimi sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 1, 2, 3. trabzanın tepesine zincirimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir ve son şöyle kenardaki zincirin tepesine batarak sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde ikinci sıramızı da bitirmiş olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çift sayılarda olması gerekiyor arkadaşlar. Buradaki modellerimiz zaten 6 katlarından oluşturduğumuz için altını, burası da çift sayılarda oluyor buradaki 2, 4, 6. Hemen şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Döndürüyorum. Tığın başına ipimi aldım. Buradan 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum. 4. zincire batıp bir fıstık boyu uzattım. 1, 2, 3, 4. 4 dolgudan oluşan bir tane fıstık yaptım. Tığın başına ipimi alıyorum. Hemen buradaki 5 tane zincir çekmiştik. 1, 2, 3. Ortadaki 3. zincire batarak buraya yine fıstık oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bunları tığımda bekletiyorum. Tığın başına ip alıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü bir sonraki zincire batarak tekrar fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane fıstığımı oluşturdum. Hemen fıstıklarımı kapatacağım. Şöyle ipimi elimle tutuyorum. Elimle tuttuktan sonra buradaki fıstıkların hepsini beraber kapatıyorum. Bu tuttuğum ipe tığımı şöyle alıyorum. Tığımı alıp içinden bir ilmek geçirip sonra sonradaki ilmeğin içinden kaydırma yöntemi yapıyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Şöyle bir miktar uzatıp tığın başına ip aldım. Hemen bu 3 fıstığın tepesine batıyorum. Buraya bir tane daha fıstık yapıyorum. Fıstıklarımı ben 5 dolgudan oluşturdum. Siz isterseniz eğer ipiniz ince ise 6'da yapabilirsiniz. Daha kalınsa 4 taneden de doldurabilirsiniz. Şöyle yine aynı şekilde ilmeğimi çıkarıp kaydırma yöntemiyle kaydırıp 1 2 tane zincir çektim. Fıstığın tepesine bir fıstık yaptık. Bir miktar daha ipimi uzatıyorum. Tığın başına ip aldım. Bu tekli yaptığımız fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. 1 2 3 4. Fıstığımı kapatmadan tığın başına ip alıp bir sonraki zincire geçiyorum. Zincirde ortadaki 3. zincire batıyorum ve yine buraya fıstığımı oluşturuyorum. 1 2 3 4 5. Tekrar bir sonraki zincire geçiyorum. 1 2 3. 3. zincire batıp 1 2 3 4 5 fıstığımı oluşturdum. Hemen şöyle ipimi elimle tutuyorum ve fıstıklarımın hepsini beraber kapatıyorum. Tuttuğum ipe hemen tığımı alıp bir tane ilmek çekip sonra sondaki ilmekten de kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. 1 2 tane zincir çekip ipimi uzatıp tığın başına ipi aldım. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Burasını hep aynı 5 taneden oluşturuyoruz fıstıklarımızı. 1 2 tane zincir. Şöyle tekrar fıstığın başına bir fıstık daha yapıyoruz.
5 tane yaptım. Tığın başına ip alıp bir sonraki zincire geçiyorum. Hemen 3. zincire batıyorum. Fıstığımı oluşturuyorum. Tığın başına ip alıp son zincirime geçiyorum ve 3. zincire batarak son fıstığımı yapıyorum buraya da. Şimdi bunları ipimi yine tutuyorum. Fıstıklarımı kapatıyorum. İpi tığa alıyorum. Bir tane ilmek çekip diğer ilmeği kaydırarak kapatıyorum. 1, 2 zincir, tekrar bir tane daha, 3 tane fıstığın tepesine fıstık yapıyorum. Birinci sıramız bitti arkadaşlar. Şöyle son zincirimi çekmiyorum. Tığın başına bir kere doladım. Hemen buradaki şu yukarı çıkan zincirime batıyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Önce tek kapattım. Sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip tığın başına ip aldım ve modelimizin arka yüzündeyiz. Şimdi bu fıstıkların tam orta kısmından tekrar fıstık yapıyorum. Ortadan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bunları aşağıdaki gibi kapatmadan hepsini beraber kapatıyorum. İp almadan kapatıyoruz. Tek seferde çekip kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığın başına ip alıp tekrar aynı yıldızın ortasına bir tane daha fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Bunu da hepsini tek seferde kapatıp zincirle sabitliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığın başına ip alıp hemen yine yıldızın ortasına bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Bunları tek seferde kapatıp bir tane zincirle sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir. Tekrar tığın başına ip alıp yine fıstık yapıyorum aynı noktaya. Hepsini beraber kapatıp zincirle sabitledim. İkinci yıldızımızı da bitirmiş olduk. Yine 3 zincir, 1, 2, 3 zincir ve sondaki modelimize geçiyoruz. Yıldıza. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini beraber kapatıyorum. Bir zincirle sabitledim. Şimdi bunu da 6'ya tamamlayacağız. 1, 2, 3 zincir, tığın başına ip aldım. Hemen yine aynı noktaya batıp bir tane daha son fıstığımızı yapıyoruz. Hepsini beraber kapatıp zincirle sabitledim. Tığın başına ip alıp hemen buradaki fıstığın bitişine batıyorum. 1, 2, 3 seferde çektiğim bir tane trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptık yani. Bu renkle de çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle sütlü kahverengi gibi veya bal rengi gibi. Şimdi buraya 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Modelimi döndürüyorum. İlk zincire batıyoruz hemen. Zincire batıp sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sıradaki zincire sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bir sonraki zincire sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonrakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sondaki zincire batıyorum ve sıramızı tamamlamış olduk. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Arka yüzdeyim. Hemen orta kısımdan zincire batıp sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Zincirin orta kısmından sık iğne ile kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Zincirin ortasına.
Bu şekilde 3 sıra yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar ortasına batıyorum, kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Zincirin tam orta kısmından sık iğne ile zinciri sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen kenara batıyorum. Son zincirime batarak sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 5 tane zincir. Arka yüzünü döndürüyoruz. Hemen ortadaki sıradaki zinciri orta kısmından sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Zincirin orta kısmından sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen zincirin ortasından sık iğne ile zinciri kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Zincirin şöyle ortasından. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar zincire 1, 2, 3, 4, 5. Sondaki zincirin şöyle kenarından batıp kapatıyorum ve modelimiz bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu kenarda sadece 6 tane çekiyoruz. Yine buradaki yıldızımızı başlıyoruz. Şöyle başlangıcını bir defa daha göstereyim. Şöyle birazcık uzatıp tığın başına ip aldım. Buradan 4. zincire batıyorum. Fıstığımı oluşturuyorum. Fıstığı kapatmadan tığın başına ip aldım. Buradaki zincirin 3. zincire batarak tekrar fıstık oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tığın başına ip alıp bir sonraki fıstığa geçiyorum. 1, 2, 3. zincire batıyorum. Fıstığımı oluşturdum. Bu birinci sıradaki fıstıklarda ipimizi tutup iple beraber kapatıyoruz. Arkada ikinci sıradaki fıstıklarda tek tek kapatıyoruz zaten. Şöyle ipe tığımı alıyorum. İçinden bir ilmek geçirip sonra kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. 1, 2 zincir çekip başlangıcı da bu şekilde oluyor. Burada ne yaptıysak arkadaşlar aynı şekilde yapıyoruz modelimizi. Ben şöyle diğer renkle buradaki simli iple büyük bir parçada yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim.
Arkadaşlar ben şöyle modelimi büyük bir parçada yapıp tamamladım. Buradaki zincir sayısını 3 sıra yaptım. Buradakileri 4 sıra yaptım. Siz isterseniz 2 sırada yapabilirsiniz, 4 sırada yapabilirsiniz. Bu isteğe bağlı. Bundan çok güzel bu şekilde angora iplerle yelek yapabilirsiniz. Bebe yünleriyle çok güzel battaniye yapabilirsiniz. Çanta ipleriyle çok güzel astarlı çanta olur. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Bugün de beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.